Şimdi savaş uçaklarımız, Türk savaş uçakları, Türk Silahlı Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları Kürdistan bölgesi ve Rojava'da birçok bölgeyi bombaladı. Ve Pençe Kılıç Hava Harekatı ile 89 hedef imha edildi. Şimdi buradan yola çıkarak söyleyelim. Neden uzun süredir Türkiye, Suriye'nin kuzey bölgesine PYD'nin kontrol ettiği bölgeye bir hava harekatı ya da kara operasyonu düzenlemek isterken ABD'den ve Rusya'dan izin almak isterken izin almak ve bu izin verilmediği halde neden son dönemde verildi? Bunun iki tane nedeni olduğunu düşünenlerdenim. Önce onun altını çizeyim. Rusya'nın çok net bir şekilde sevgili izleyiciler, Rusya aslında son dönemdeki Türkiye'nin arabuluculuk, Ukrayna ile arabuluculuktaki oynadığı rol, bu buğdayla ilgili de tutun diğer olaylara kadar aynı zamanda da Türkiye'nin aslında Türkiye, Rusya'nın dünyaya açılan bir penceresi oldu. Yani hem ticaret açısından hem farklı ilişkiler açısından Türkiye üzerinden kuruluyor bu ilişkiler. Tabii Rusya'nın o büyük oligarklarının da aynı zamanda Türkiye'ye paralar getirmesine neden oldu. Ve Türkiye'nin bu son olayda Rusya izin verdi. Çünkü bu tür bir operasyona bugüne kadar izin vermemişti Rusya. Ben özellikle bu son ilişkilerden kaynaklandığını düşünüyorum. ABD niye izin verdi diye bakabilirsiniz mesela. Neden ABD sessiz kaldı? Avrupa Birliği neden sessiz kaldı? Bunun iki tane nedeni var. Bir tanesi çok açık bir şekilde İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği aslında. Yani NATO üyeliği son derece stratejik bir olay burada. Çünkü Türkiye evet demediği sürece bu iki ülkenin NATO üyeliği mümkün değil. Bunda da hem Avrupa Birliği hem ABD sessiz kaldı. Ve ilginçtir, ikinci olay ise ABD zaten bu bombalamayı biliyordu. Şimdi işte tüm olay burada. ABD kamuoyuna yönelik olarak birkaç gün öncesinde, 2 gün önce uyardı. Yani Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye ve Kuzey Irak'a yönelik olarak hava saldırısı operasyonu yapabileceğine yönelik uyardı ve kendi kuvvetlerini de uyardı. Şimdi sorun şu, yani yaklaşık olarak 2011'den bu yana PYD'yi açık açık destekleyen bir Amerika Birleşik Devletleri bu bilgi elindeyken PYD'yi uyarmamış mıdır sorusu önemli. Benim bu soruya yanıtım evet yanıtıdır. Yani PYD uyarılmıştır. O zaman 83 Hava Harekatı'nda PYD'nin hangi noktalarını vurduk ve PYD bu olay üzerinden bir zarar gördü mü yoksa bu işin üzerinden artı gördü mü? Ya faydası olacak mı? Bunları konuşacağız. Ve en önemlisi de Yunanistan'la bizi izleyenler Vidin'le yaptığımız programdan biliyor olacaklar. Samsun'daki Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz adaların işgali üzerinden yaptığı bir açıklama vardı ki biz yine Vidin'le yaptığımız programlarda uzun süredir adalara yönelik olarak bir askeri operasyon yapılabileceğini, hatta 2-3 adaya yönelik olarak Türkiye'nin bir çıkarma yapacağını iddia ediyorduk. Bunu da ABD son olayda kamuoyuna deklare etti. Aslında sızdırıldı bu. Yani Türkiye'nin bir kaç adaya, hatta özellikle bir adaya yönelik olarak böyle bir operasyon düzenlemesine ABD tarafından izin verilmediği iddiaları kamuoyuna da sızdırıldı. Ama Suriye'ye verildi. Dediğimiz gibi buradaki kilit nokta iki ülkenin NATO üyeliğiyle ilgili Türkiye'nin stratejik karar verici kurucular kurulu arası, kurucuların arasında olması ve Avrupa Birliği'nde ama pardon NATO'da bir yeni ülke eğer NATO'nun içerisine dahil edilecekse üye ülkelerin tamamının oyuna ihtiyaç var. Burada Türkiye şer koydu ve ki kabul etti ama parlamentoda hala onaylanmış durumda değil. Ben bir de buradan kaynaklı olarak ABD'nin Türkiye'ye izin verdiğini düşünenlerdenim. Sınırlı bir anlamda. Bunun ardından bir şey başlar mı, kara operasyonu başlar mı diye soracak olursanız ben bunun başlayabileceğini de düşünenlerdenim. İki tane harita var Cem. O iki haritayı ekrana yansıtırsan çok sevinirim peş peşe. Şimdi Türkiye'nin hava harekatı başladığı Suriye'de hangi bölge kimin elinde? Yeşil iki tane bölge var. Üstte hemen bizim sınırlarımızda olan bölge. Türkiye'nin kontrol ettiği, muhaliflerin kontrol ettiği bir bölge. Özellikle sarı olarak gösterilen bölge PYD ve YPC'nin kontrol ettiği bölge. Bunun lütfen ne anlama geldiğini iyi bakın sevgili izleyiciler. Turuncu bölge var. O turuncu bölge de özellikle Tahrir el-Şam örgütü tarafından, El Nusra tarafından şey yapılıyor. Biraz daha büyütürsen Cem, büyütebilirsen sevineceğim. Sevgili izleyicilerin de iyi görmesi açısından söylüyorum. O kırmızı olan, turuncu olan bölgeyi de şey kontrol ediyor. Söyleyin. Suriye ordusu kontrol ediyor. Suriye devleti. Mavi olan bölge de hemen sol taraftaki bölge. Orası da Birleşmiş Milletler ve Batı'nın ittifakı tarafından kontrol ediliyor. Bu açıdan IŞİD'in kontrol ettiği de küçük bir bölge var. Onun da görünmesi açısından hemen söyleyelim. Hala IŞİD de bölgenin içerisinde var. Bir harita daha var. Onu da vereceğim lütfen. Diğer haritayı da ver.
Bu daha çıplak haliyle görmeniz mümkün. Muhalifler ve cihatçı grupların kontrol ettiği bölgeler bunlar. İşte Irak tarafında bir bölge var. İçeriye doğru Suriye'nin. İdlib var. Biliyorsunuz burası muhalif ve cihatçı gruplar tarafından kontrol ediliyor. Yine kahverengi olarak görülen bölgelerde Türkiye destekli Suriye muhalifleri ve Türk ordusu tarafından kontrol ediliyor. Menbiç'ten tutun Haseke ve Kamışlı bölgesine kadar da PYD'nin elinde. Şimdi bu bölgelerle ilgili bir tarihsel hatırlatma yapmak istiyorum size. Yıl 1991 Körfez Savaşı'nın başladığı dönem. Biliyorsunuz Körfez Savaşı başlar başlamaz bugün Barzani'nin kontrol ettiği bölge Kuzey Kürdistan Yönetimi diye, özerk bölgesi diye, Kuzey Kürdistan Özerk Yönetimi diye ifade edilen bölgeye de Kürtler özerk ilan ettiler 1991'deki Körfez Savaşı'nın hemen arkasından. Aynı yıllar biliyorsunuz Lübnan, PKK Lübnan kamplarındaydı ve oradan da çıkarıldı. Oradan Suriye'ye geçtiler. Bunu da bir tarihsel olarak bir nokta ve Barzani PKK'ya Kuzey Irak'taki o kontrol ettiği bölgenin kamplarını açtı. Daha sonra yine biliyorsunuz o dönemde Baba Esad vardı. 1998'de Türkiye Öcalan'ın Suriye'de olmasından ve kamplarının orada olmasından dolayı bir baskı uyguladı. Savaş noktasına kadar geldi ve bu 1998 yılından sonra bir Adana protokolü yapıldı Suriye yönetimiyle beraber, Esad'la beraber ve bunun ardından da Abdullah Öcalan şeyden çıkarıldı. Söyleyin, Suriye'den çıkarıldı. Rusya'ya gitti. Rusya, İtalya, Yunanistan ve en son yakalandığı ülkede Kenya'da yakalanıp Türkiye'ye getirildi. Şimdi ilginç bir şey var burada, nokta var. Bu neye bağlayacaksın Ali Tarakcı diyeceksiniz. Lütfen biraz sabredin. 16 Şubat 2002 İmralı. İmralı'da Abdullah Öcalan Suriye'nin kuzeyine yönelik olarak bir talimat verdi. Dedi ki orada Demokratik Güçler Partisi kurulsun. Yani PYD dediğimiz isim, PYD dediğimiz Demokratik Güçler Partisi Türkçesi arkadaşlar. Bizzat Öcalan'ın talimatıyla kuruldu. Şimdi size soru şu. Soru şu lütfen. Öcalan İmralı'da, devletin kontrolünde, istihbaratın kontrolünde ve PYD'nin kuruluşuyla ilgili İmralı'dan talimat veriyor Öcalan. Sizce bu talimat tek başına verilebilecek bir karar mı? Bir noktaya yazın lütfen. Bir yazın çünkü son derece önemli burası. Sonra 17 Ekim 2003 yılında Demokratik Güçler Partisi kuruldu ve faaliyete başladı.
Türkiye, Irak, Suriye, İran, Kürdistan'ı diye ifade edilen bölgede Demokratik Konfederal Kürdistan hedefini koydu PYD. Yani Irak, Suriye, İran ve Türkiye. Dörtlü ortak bir Kürdistan. Şimdi bunun ardından PYD ki YPC dediğimiz, YPG dediğimiz yapılanma da PYD'nin silahlı kanadı. Şimdi Lider Öcalan, Önder Öcalan, yani Demokratik Güçler Partisi'nin tüzüğündeki en önemli ibare Önder Öcalan. Yavaş yavaş gelelim şimdi. Suriye Kürdistan Partisi yine o dönemde Suriye Meclisi'nde yasal bir siyasi parti ve kendini Suriye Meclisi'nde temsil ediyor. Bu parti bölündü. Bu partinin içerisindeki bir yığın isim PYD'ye katıldı. Bunlardan biri de Salih Müslim. Şimdi Salih Müslim biliyorsunuz Türkiye'ye gelip gitti. Kırmızı halılarla karşılandı. En çok da Salih Müslim'in başında bulunduğu PYD'nin aslında Esad yönetimiyle savaşması istendi. Kabul edilmeyince ilişkiler bitirildi. 2011 yılında iç savaş başladı Suriye'de. Yani iç savaş başlamadan evvelki PYD sürecini anlattık size. Şimdi 2012'den sonra PYD Suriye'de yasallaştı arkadaş ki PYD'nin o kuruluş sürecinde Esad PYD'nin yöneticilerini ve üyelerini cezaevine tıktı. İç savaş başladıktan sonra Esad PYD'yi kabul etti ve içeriye aldığı, tutukladığı PYD yöneticilerini ve üyelerini serbest bıraktı. Şimdi biliyorsunuz 2014 yılında IŞİD bir harekat başlattı. Irak'ın ve Suriye'nin yaklaşık olarak 4'te 2'sini işgal etti. Yani resmen Türkiye'ye komşu oldu arkadaşlar. İşte o tarihlerde Afrin ve Kobani, hani Selahattin Demirtaş'ın ve HDP'nin yargılandığı Kobani olayları dediğimiz dönemi lütfen iyi hatırlayın. Hatırlayın çünkü çok önemli burası. IŞİD Kobani'nin büyük bir bölümünü işgal etti ve o dönemde Türkiye'de sokak eylemleri başladı. Kobani'ye yardım edilsin diye. Kobani IŞİD tarafından işgal ediliyor diye ve katliam yapacak diye. Hatırlayın lütfen. Ve Türkiye, hani Kobani olayları üzerinden Selahattin Demirtaş yargılandı, ceza aldı ya. İşte o olaylar sonrasında Türkiye, Kuzey Irak, Kürdistan silahlı güçlerine silahlarıyla ve zırhlı araçlarla beraber Türkiye'den girişine izin verdi. Yani Türkiye terörist diye gördüğü PYD'nin Kobani'yi yardım etti fiili olarak. Sınırlarını açtı. Hatırlayın o dönemde Kuzey Irak'tan gelen Kürdistan yönetiminden Barzani güçleri çiçeklerle karşılandı, zılgıtlarla karşılandı. Bizim sınırlarımızdan Kobani'ye girdi ve IŞİD hem ABD'nin hem uluslararası güçlerin yardımlarıyla beraber Kobani işgalini hem geri püskürttüler, Afrin ve Kobani işgaline, hem de IŞİD'e yönelik olarak savaş vererek sahada IŞİD'i püskürttüler. Şimdi bu tabii 21 Eylül 2014 tarihi Salih Müslim Türkiye'de ve bu savaş yaşanırken aynı zamanda PYD ABD'den yardım istiyor. Bu Kobani ve Afrin'le ilgili olarak demin demiştik, ABD ve uluslararası birleşik güçler de PYD'nin bu çağrısı üzerine destek verdiler. Uluslararası koalisyon yardım etti. Şimdi düşünün, Türkiye'de o dönemde iktidarda olan CHP değil, İYİ Parti de değil, Saadet Partisi de değil. Yani altılı masa iktidar değil. O dönemde iktidar olan Türkiye'de AK Parti iktidarı. Yani Erdoğan başbakan. Ve bunun ardından şimdi hemen hikayeye geliyoruz. Düşünün hani bugün Türkiye'de de bu özellikle Kürdistan bayrağını, Kuzey Irak Kürdistan bayrağını görünce birden böyle boğanın kırmızıyı görmesi gibi şey yapanlar var ya, tepki gösterenler var ya, bugünü çok hatırlamıyorlar büyük ihtimalle. Ve en önemlisi çözüm sürecinin başladığı döneme gelelim yine 2013'lü yıllar. Bu çözüm sürecinde de ilginç gelişmeler var tabii. Yine Öcalan İmralı'dan HDP'nin kurulma talimatını verdi. Barış Demokrasi Partisi'nin kapatılmasının ve Halkların Demokratik Partisi'nin kurulmasının Türkiye Partisi iddiasını koydu. Şimdi yine bir soru. Nereden talimat verdi? İmralı'dan. Devletin ve istihbaratın bilgisi olmadan mı bu talimatı verdi sorusunu aynı PYD'nin 2002'deki kuruluş talimatı vermesi gibi ikinci soru olarak masaya bırakıyorum. Nasıl almak isterseniz alın. Hangi boyutundan alacaksınız almanız için söylüyorum bunu. Şimdi yine devam edelim. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak 24 Ağustos 2016 yılında Afrin Operasyonu gerçekleştirdik. IŞİD'i bizzat o bölgeden biz çıkardık. <clears throat> PYD de kendi sınırlarına çekildi, bölgesine çekildi. Ve yeniden o dönemde Suriye Demokratik Güçleri'ne dönüştü PYD ve 2016 30 bin kişilik bir ordu kuruldu. ABD'nin desteğiyle ve sınırlarda görevlendirildi. 20 Ocak 2018 Zeytin Dalı Operasyonu gerçekleştirdi.
9 Ekim 2019 Barış Pınarı gerçekleştirdik. Ve şimdi o haritayı bir kez daha ver ekrana Cem. Afrin, Zeytin Dalı operasyonları. Şimdi ve Barış Pınarı operasyonları. Bu operasyonlar sonucu şu gördüğünüz üst hemen sınırlarımızda olan iki yeşil bölge Türkiye'nin kontrolünde ve Türkiye'nin kontrol ettiği Suriyeli muhaliflere elinde yönetiliyor o günden bugüne. Yani 2016'dan sonra gerçekleştirilen 3 harekat sonrası. 4. harekatta pazar günü yapıldı. Şimdi sorun şu sevgili izleyiciler. Harita bu. Lütfen önünüze koyun. Aslında baktığınızda bugün Suriye'de dörtlü bir yapı var. Bir, Suriye'nin Esad yönetimi, PYD'nin kontrol ettiği bölge, El Nusra'nın kontrol ettiği bölge, bir de Türkiye'nin kontrol ettiği ve Türkiye'nin kontrolünde olan muhaliflerin. Aslında dört tane yapı var Suriye'de. Dört tane yapı var. Bu geleceğe yönelik okuma yaparsanız Suriye için dörtlü bir federatif yapı olarak diye okuyabilirsiniz bugün itibariyle. Bugün itibariyle. Şimdi gelelim 2002'den 2022'ye. Salih Müslim'in 1000 kişiyle Kuzey Irak'a çekildiği o PYD 2003'ten sonra Salih Müslim'in başkanlığında 1000 kişilik örgüt, 1000 kişilik militan yapı Kuzey Irak Barzani'nin kontrol ettiği bölgeye geçti. Aradan tam 19 yıl geçti. Bugün Suriye Özerk Yönetimi Ordusu diye ifade edilen, PYD'nin Suriye Demokratik Güçleri diye ifade edilen 150 bin kişilik, 60 bin kişisi faal, 150 bin kişilik bir ordusu var arkadaşlar. Ve 4,5 milyon insan yaşıyor. Şimdi bir, önümüzdeki günlerde Mısır ve Sisi ile Dünya Kupası nedeniyle ki daha önceden başlayan süreç el sıkışıldı. Önümüzdeki süreçte Esad'la el sıkışılacak. Suriye muhalifleri El Nusra, ÖSE ve Suriye Milli Ordusu olarak dediğimiz ve PYD dediğimiz ve Suriye'nin Esad'ın kontrol ettiği dört ayrı parça, üç devletçik bir ana devletle oluşmuş bir federatif devlet, federatif bir Suriye. Kısacası 1984'ten sonra başlattığımız hava operasyonları PKK'nın bugün başka bir şeye evrilmesine, aynı zamanda da 2003, 2002'de Öcalan'ın talimatıyla kurulan PYD'nin 2003'te fiili olarak kurulan, 2002'de talimat, 2003'te fiili kurulan PYD'nin bugün 4,5 milyon insanın yaşadığı bir bölgeyi yönetmesi.
Şimdi ve tabii geçmişte Salih Müslim, o terörist PYD'nin başkanı Salih Müslim'i Ankara'da ağırladığımızı, kırmızı halı altına serdiğimizi, üst düzey yöneticilerle görüştüğünü unuttuk tarihsel olarak. Ve Kobani IŞİD tarafından saldırıya uğradığında Kobani'ye yardımı da unuttuk. Kobani'ye yardım ederken de PYD'ye yardım etmiştik. Kısacası sevgili izleyiciler, tarih anımsamazsak, tarihe doğru şöyle bakmazsak, bugünü de hamaset duygularıyla değerlendirmeye kalkarsak işte başka bir noktaya gidiyoruz. Ama sorun şu, PKK elinde silah olacak. Türkiye toprakları içerisinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dediği gibi 120 kişilik bir gücü kalacak. 120 kişilik gücün yanında biz onlara ayakkabı numarasına kadar biliyor olacağız. Emniyet güçlerimiz ve istihbarat güçleri. PKK'ya şu soruyu sormayacağız. Siz neden Türkiye toprakları üzerinde 120 kişilik eli silahlı yapı koruyorsunuz, terör yapısını koruyorsunuz? Neden? Bu bir. Yani devlet söylüyor. Ben söylemiyorum 120 kişiyi yaklaşık. Hatta 121 kişi miydi? İkinci bir olay, şehir milislerinin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bu şehir milisleri meselesini biz 2015'teki o Hendek Savaşları döneminden hatırlıyoruz. Şimdi gelinen nokta şu. Buradan bu savaşa hayır diyenler var mesela. Savaşa hayır kampanyaları yürütüyorlar. Birçok belki içinizde de insanlar yürütülüyor. Ama soruyu şöyle sormak gerekiyor. Bir devlet düşünün. Seversiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kızarsınız, kızmazsınız. Bir devlet kendi içerisinde bir devletçik kurulmasına izin verir mi? Birincisi bu. İkinci bir boyutu itibariyle bir elinde silah olan bir yapı, terörü kullanan, şiddeti kullanan bir yapı olduğu sürece devlet ona karşı ne kullanır? Yani gül mü uzatır? Uzatmaz. Doğal olarak PKK'nın varlığı aslında bugün devletin otoriter kimliğinin ya da savaşçı diyelim ki devletler zaten bunun için var. O otoriter kimliğinin korumasına, yeniden inşa etmesine katkı sağlıyor. Mesela uzun süredir çağrı çıkarıyorum. PKK Türkiye topraklarından tüm silahlı güçlerini çekmelidir mesela. Ama siz silahlı güçlerinizi çekmeyeceksiniz. Ama bir taraftan da barış diyeceksiniz. Soru şu, elinizdeki silah neden var o zaman? Neden o zaman işte Mersin gibi bir eylemi yapıyorsunuz? Neden onun Onu destekliyorsunuz. Hem bir taraftan barış diyeceksiniz ama neden 15 yaşındaki çocukları silah altına alıyorsunuz? Yani şimdi bunların hepsini sormak gerekiyor. Yani barış, barış, barış tamam doğru. Yine kirli savaş diyorsunuz. Tamam ona da kabul. Ama savaşın kirlisi ve temizi mi var mesela? Savaşın hepsi kirlidir. Bu dili niye kullanıyorsunuz? Sorularını sormak gerekiyor. Evet, Türkiye'nin demokratikleşmesi gerekiyor. Ama bu demokratikleşmesi gerekirken devlete silahları susturun demek zaten absürt bir şey. Absürt. Buradaki temel mesele yani 6 milyon oy alan bir siyasal parti varken, HDP diye bir siyasi parti varken hala neden silahlı mücadeleyi bu toprakların üzerinde yürütmeye kalkıyorsunuz? Neden bu topraklardan çekip gitmiyorsunuz ve doğal olarak Türkiye'deki demokratik güçlerin önünü açmıyorsunuz? Ve varlığınız burada aynı zamanda demokratik güçlerin mücadelesinin önünde engel. Geniş bir ittifakın kurulmasına engel. Demokrasi birliğinin kurulmasına da engel. Yani elinizde silah varken, elinizde silahı tutarken bu topraklar üzerinde onu aynı zamanda da demokrasi istemeyen güçlerin eline bir güç olarak, malzeme olarak da veriyorsunuz diye ifade etmem gerekiyor.